Efendim merhabalar. Kelimelerin hikmetinde bugün mecbur kelimesini konuşacağız. Bildiğiniz gibi kelimemiz Arapça bir kelimedir ve cebera kökünden gelmektedir. Hepinize malum olan zorlamak anlamı vardır. Bir de bunun yanı sıra kırık kemiği düzeltmek, iyileştirmek, fakirin ihtiyacını gidermek, zenginleştirmek ve şefkat göstermek gibi manaları da vardır. Aslında birbirine zıt gibi görünüyor. Ancak bunun manalarını ilerleyen dakikalarda daha güzel bir şekilde inşallah paylaşmış olacağız. Öncelikle şuna bakalım. Aynı kökten gelen hangi kelimeleri biz Türkçemizde kullanıyoruz? Bunların arasında icbar kelimesi vardır ki zorlama demektir. Cebir veya cebir kelimesi vardır ki eskiden matematik kelimesinin karşılığı olarak kullanılırdı. Neden? Bildiğiniz gibi aslında çocuklarımıza soracak olursak en çok zorlandıkları ders hep matematik dersidir, değil mi? Bizi zorlar. Rakamlarla çalışmak, sistemler, formüller hep zorlayıcıdır. Ama hayatımıza bakacak olursak kendi ihtiyaçlarımızı, yani aslında fakir olduğumuz yönlerimizi geliştirmek için de ihtiyacımız olan şey cebirdir. Yani evler yapmak için, teçhizatlar yapmak için, teknolojiyi geliştirmek için hep bizim bir rakamsal sisteme, matematiğe ihtiyacımız vardır. Yani zorlandığımız şey aslında hayatımızı onarmış, iyileştirmiş oluyor. Bir de cebbar kelimesine bakacak olursak, cebbar Allah'ımızın güzel isimlerinden biridir. Kur'an-ı Kerim menşelidir ve manası zorlayan demektir. Ama aynı zamanda iyileştiren, bizdeki kırık kemikleri onaran, ihtiyaçlarımızı gideren, yani fakir olduğumuz yönlerimizi geliştiren, bizi zenginleştiren ve bunu da şefkatinden yapandır. Şöyle düşünelim, Allah bizi çok zorluyor ve o zorladığı konuda da aslında yani fakir olduğumuz o konuda zenginleşmemizi istiyor. Bunu da şefkatinden yapıyor. Diyor ki sen bunu yapabilirsin. Şimdi biz bu kelimelerin manasına paylaştığımız bu görsel üzerinden daha iyi vakıf olacağız. Efendim gördüğünüz gibi çok zor şartlar var. Toprak çatlamış, kurak bir ortam var ancak bitkimiz de yeşermiş. Bildiğiniz gibi bir nebatın, bitkinin yeşermesi için gerekli olan şey öncelikle onun tohumunu zor şartlara maruz bırakmaktır. Yani nedir? Karanlık bir toprağın içine koymak, onun üzerine örtmek, onu belli bir basınç altında tutmak, yani zorlayıcı şartları ortaya koymaktır. Peki bu neye vesile oluyor?
O bitkinin, o tohumun içindeki potansiyelin ortaya çıkmasına sebep oluyor. Ve insanların da göreceği şekilde, faydalanacağı şekilde toprağın üzerine çıkmasına vesile oluyor. Bir de bitki kelimesinin kendisine bakacak olursak, Türkçemizde bu kelime de çok sırlıdır. Bitmek yani sona ermek ve bitmek yani yeşermek, ortaya çıkmak anlamına gelir. Yani öyleyse şöyle düşünebiliriz. Cebbar ismi Allah'ın bize olan güvenini ifade eder. Yani ben sendeki potansiyele güveniyorum. Sen yaparsın. Şu an seni zorluyorum ama seni onarmak için zorluyorum. Şu an bu hususta fakirsin. Yani onu yapamıyorsun ama ben seni o konuyla ilgili zenginleştirmek için bunu yapıyorum. Yani sana şefkatimden bunu yapıyorum demiş oluyor. Efendim, özetleyecek olursak bittiğimiz yerden biteriz yeniden. Çok teşekkür ediyorum.